Herkese merhaba. Bugün sizlere Lecar markasının 459 hibrit modelini tanıtacağım. Lecar isimli bir Brezilyalı girişim adeta Tesla Model Y'nin yeni versiyonu gibi görünen bir otomobil tanıttı. Şimdilik render görüntüler üzerinden bizlerle birlikte olan 459 hibrit isimli modelin 2026 yılında seri üretime gitmesi planlanıyor. 26.900 dolar civarında bir başlangıç fiyatıyla piyasaya sürülmesi planlanan model REV sisteme sahip. Bu tarz sistemlerde tahrikten sadece elektrik motoru veya motorları sorumlu olmakla birlikte sürekli bataryayı şarj eden bir içten yanmalı motor bulunuyor. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda Lecar 459 Hybrid'de arka tekerleklere güç veren 163 beygir ve 258 Nm tork üreten bir elektrik motoru ve 18.4 kW kapasiteye sahip batarya bulunuyor. Batarya için jeneratör görevi gören 1 litre 3 silindirli motor ise Renault grubu ve Geely'nin ortak girişimi olan Horse'tan tedarik edilmiş. Bu kombinasyonla 0-100 km hızlanmasını 10.9 saniyede tamamlayan model tam dolu yakıt deposu ile 1000 km sürüş menzili vaat ediyor. Benzin deposunun boş olması halinde şarj cihazı ile de şarj edilebilen batarya bu halde tek başına 100 kilometreye kadar menzil sunuyor. Lecar 459 Hybrid'in ilk prototipi şu anda test aşamasında. Şirket bu yılın sonunda Espírito Santo'da yeni bir fabrika inşa etmeye başlayacak. Bu fabrikanın 2026'nın Ağustos ayında açılması ve yıllık 120 bin araç üretim kapasitesine sahip olması planlanıyor. Horse ise bu araç için Lecar'a 12 bin motor tedarik edeceğini duyurdu. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.